Miras hukuku alanında hizmet veren Sayın Bircan Bayboğan ile yapılan röportajımız sizlerle.
Simge Hanım, Ankara yolculuğumuza tüm hızıyla devam ediyoruz. Avukat Bircan Bayboğan'ın yanındayız efendim. Programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz efendim. Sizi tanıyabilir miyiz ilk önce?
Tabii. Aslında ben Hatay doğumluyum. 1985 Hatay doğumluyum. Fakat mezuniyetimden sonra Ankara'ya gelmeyi tercih ettim. Ve 2009 yılından beri serbest avukatlık yapıyorum.
Hı hı. Buraya ne zaman başladık? 2009'da mı?
Bu ofise de evet, aslında 2010 yılında başladım. O tarihten beri de buradayım.
Hı hı. 3 avukat çalışıyoruz sanırım burada.
3 avukatla çalışıyoruz, evet.
Hı hı. Ne güzel efendim, kendi ofisinizi kurduğunuz genç yaşta burada müvekkillerinizi, danışanlarınızı bekliyorsunuz ama özellikle sizin kariyerinizde yoğunlaştığınız bir konu var sanırım.
Evet.
O alanda özellikle müvekkillerinizle çalışıyorsunuz. Nedir o?
Evet, özellikle aslında miras hukuku ile ilgili çalışıyorum.
Hı.
Tabii diğer alanlarda da yaptığım çalışmalar var. Ticari şirketlere yaptığım danışmanlıklar var, ticari davalar, ceza davaları da var. Fakat bunun dışında miras hukuku benim özel ilgi alanım ve özel çalışma alanım.
Hı hı. Nereden başladı peki o miras hukuku?
Aslında tesadüfen başladı diyebilirim. Bir müvekkilim, işte Hatay'dan hemşerim geldiler, bana ulaştılar ve eskiden Osmanlı tapularından kalma mirasları olduğunu söylediler ve bunlarla ilgili çok yaklaşık 4 yıllık bir sürecimiz oldu. Bu süreç esnasında da bu alanda iyice çalışmış oldum, kendimi geliştirmiş oldum ve bundan sonra da gene bu şekilde davalar bana gelmeye devam etti.
Hı hı. Peki o süreci bize biraz anlatır mısınız? İnsanlar size tapularıyla, eski Osmanlı tapularıyla hatta geliyorlar.
Evet.
Nasıl başlıyoruz, nasıl sonuçlandırıyoruz?
Aslında öncelikle bize getirdikleri evrakın tapu olup olmadığına bakıyorum. Çünkü her aslında getirdikleri evrak bir ayni hak, yani mülkiyet hakkı bize vermiyor. Öncelikle bunun ayrımını yapıyorum. Eğer ki gerçekten aynı hak veren bir evrak ise, özellikle eski zabıt kayıtlarında mesela Osmanlıca olabiliyor bu kayıtlar, belki işte bizim Hatay'da olduğu gibi Fransızca olabiliyor. Önce bunların tercümesini yaptırıyoruz. Daha sonra tapulara gidip bu kayıtları çıkartıp şu anki durumlarını, mevcut durumlarını tespit ediyoruz ve buna göre kişilerin üzerine, mirasçıların üzerine intikallerini sağlıyoruz.
Hı hı.
Peki sanırım zaman fark etmiyor değil mi? Osmanlı döneminden Cumhuriyet dönemine kadar her tapuyla ilgileniyoruz.
Evet, ilgileniyoruz. Çünkü bu tarz davalarda zaman aşımı söz konusu değil. O yüzden hani Osmanlı döneminden kalmış veya 70 yıl önce bile hani bazı müvekkillerim söylüyorlar işte babamın dedesinden kalma bir yer var. Mesela getiriyorlar. Bu tarz kayıtları incelememizde zaman aşımı konusunda bir sıkıntımız yok. Yeter ki o belge bize aynı hak tesisini sağlasın. Biz de ona göre müvekkillerimize bu konuda yardımcı olup mirasların üzerine intikal etmesini sağlıyoruz.
Sadece miras hukukunda değil, avukatlar sanırım her alanda farklı kişilerle, farklı meslek gruplarıyla işbirliği halinde çalışıyorlar değil mi?
Evet, aynen.
Psikiyatristlerle, tercümanlarla dediğiniz gibi.
Evet.
Mesela özellikle miras hukukunda tercümanlar dışında işbirliği içerisinde çalıştığınız alanlar var mı?
Tapu müdürlüklerindeki işte memurlarla vesaire onlarla çalışıyoruz genelde. Çünkü kayıtların falan çıkartılmasında onlar bize yardımcı oluyorlar. Misal bir müvekkilimin mirasçılarını bulmak için kilise kayıtlarına kadar gitmiştik. Hristiyan kökenli bir aileydi. Orada misal işte kilisede doğanların vesairelerin kayıtlarının çıkartılmasında gene bize yardımcı oldular. Nüfus kayıtlarının gene çıkartılması gerekebiliyor. Onlar için de nüfus müdürlükleriyle çalışma halinde oluyoruz.
Hatay'dan da dava alıyorsun sanırım Türkiye'nin dört bir yanından.
Evet, Türkiye'nin dört bir yanından dava alabiliyoruz. Dediğim gibi özel spesifik bir alan olduğu için genelde müvekkillerime ulaşıyorlar. Çeşme'ye de gittim. Bu anda araştırmalar yaptım. Gene Osmanlı tapularına ait olsun. Ondan sonra işte İzmir tarafında oluyor. İşte mesela Diyarbakır'dan geliyor vesaire falan. Türkiye'nin her tarafında biz bu çalışmaları yapabiliyoruz. Zaten Tapu Müdürlüğü'nün arşivi Ankara'da olduğu için bizim buradan çıkartıp araştırmalara nereden başlayacağımıza karar vermemiz daha kolay oluyor.
Siz burada daha kolay bir çalışma yürütüyorsunuz.
Evet, daha kolay.
Peki Avrupa'dan bizi özellikle izleyen seyircilerimiz var. Onlar buraya geldiklerinde size nasıl ulaşacaklar ve özellikle Türkiye'de yaşamayanlar burada nasıl işlerini yürütüyorlar sizin sayenizde?
Şöyle onlarla bize vekalet çıkarmaları gerekiyor. Konsolosluklardan, bulunduğu ülkelerin konsolosluklarından bize vekaletname çıkartıyorlar. Biz de o vekaletnameyle işte neresi diyorlarsa işte dedelerimizden kalma, dedemizin babasından kalma böyle yerlerimiz var. Veyahut da atıyorum annesinden kalmış, babasından kalmıştır. Ama intikal işlemlerini ve tapuda işlemlerini gerçekleştirmemiştir. Bize çıkaracakları bir vekaletnameyle biz onların bu işlemlerini Türkiye'de her yerde gerçekleştirebiliriz.
Nasıl ulaşacaklar sizlere? İnternet siteniz var mı?
İnternet sitesini yeni yaptırıyoruz. Biraz markalaşma sürecine girdik. Bu süreçte Anıt Hukuk Bürosu olarak markalaşma sürecindeyiz. İnternet sayfamızda yapılıyor. Oradan da bakıp bana ulaşabilirler.
Süper. Peki geleceğe yönelik hedeflerimiz, hayallerimiz neler? Miras hukukunda uzmanlaşıp burada mı kalmayı düşünüyoruz? Başka alanlara da kayacak mıyız?
Aslında biraz tabii güncel Türkiye'nin şartlarına bakaraktan biraz daha güncel konulara da kayabilirim. Özellikle bilişim ve e-ticaret konularına da kaymayı düşünüyorum.
Hı hı.
Şu an çok, çok gündemde olan mevzular.
Hı
Ve işte dediğim gibi markalaşma sürecinde biraz daha kurumsal bir yapıya oluşturmaya çalışıyoruz. Kurumsal yapıya girmeye çalışıyoruz büro olarak. Mesela daha fazla personelle işte kategorize ederek işte iş hukukunda uzman bir arkadaşlarla çalışalım, işte ceza hukukunda uzman arkadaşlarla çalışalım gibi böyle bir şirketleşme yoluna girmeyi hedefliyoruz.
hı. Hı hı. Burada devam edeceğiz ama siz sanırım miras hukukunda mı kalacaksınız?
Burada devam edeceğiz, evet. Ben evet miras hukukunda, çünkü benim <laughs> özel uzmanlık alanım olduğu için büyük ihtimal ben bu alanda ilerlemeye devam edeceğim.
Ama dediğimiz gibi firmalara da, büyük şirketlere de danışmanlık desteği veriyoruz.
Danışmanlık yapıyorum, evet. Evet.
Süper efendim. Peki miras davalarında en çok sıkıntı yaşadığınız konular ne oluyor? Nelerle karşılaşıyoruz?
Uygulamada aslında en çok muris muvazası dediğimiz konuyla karşılaşıyoruz. Örneğin miras bırakan 3 tane çocuğu var. Örnek üzerinden anlatayım. 3 tane çocuğu var. Bir tane çocuğuna mal bırakıyor sağken diğer çocuklarına mal kaçırma amacıyla bunu gerçekleştirebiliyor. Bunu tapuda satış olarak gösteriyor ama esas amaç bağış oluyor. Bu anlamda miras bırakan vefat ettikten sonra diğer işte mirasçılar bu tarz tapu iptal davalarına yöneliyor. Genelde aslında uygulamada karşılaştığım en büyük sorun bu.
Hı.
Muris muvazası.
Peki bir anneden babadan alınmış bir vasiyet varsa, o çocuğa bir şey bırakılmamışsa, o çocuğun daha sonradan hak talep etme imkanı var mı?
Evet, özellikle çocukların saklı payı var kanunumuz gereği. Miras bırakan tasarruflarını yaparken bu saklı paylara tecavüz etmemesi gerekiyor. Yani bunları ihlal etmemesi gerekiyor. O yüzden bu kişiler dönüp daha sonradan dava açabiliyorlar ve bu davalarda da dediğim gibi yine zaman aşımı yok.
Hı hı.
Mirasçılar birbirlerine karşı bu davaları her zaman açabilirler.
Hı hı. Alabiliyorlar da yani vasiyetnamenin iptali de söz konusu olabiliyor mu?
Alabiliyorlar tabii ki. Vasiyetnamenin iptali bir takım şartlara bağlı, kanundaki şartlara bağlı. Misal özellikle şekli şartlara falan uygun yapılmamışsa o zaman da iptali söz konusu olabiliyor. Ayrıca dediğim gibi hem bu tarz davalarda vasiyetin iptali söz konusu olabiliyor hem de tapu iptal davaları. Özellikle bir gayrimenkulün devri söz konusuysa tapu iptal davaları söz konusu oluyor.
Peki son olarak da şunu sormak istiyorum. Özellikle genç avukatlara, yeni stajyerlere, yeni başlayanlara neler söylemek isteriz?
Aslında ilk başta ben mesleğe başladığımdan beri şunun farkındayım. Biz tabii doktorlar gibi ayrı bir uzmanlık alanında eğitim almıyoruz.
Hı hı.
Fakat kendi mesleğimizde de uzmanlaşmamız ve ihtisaslaşmamız çok önemli.
Hı hı.
Şimdi ben hem ceza alıyorum, boşanma alıyorum, ticaret alıyorum, miras alıyorum. Bu hem mesleki açıdan hem yorucu oluyor.
Hem de kişinin, hani biz de ismimizi duyurmaya tabii ki hedefliyoruz avukatlar olarak.
Hı hı. Hı hı.
Bu daha da zorlaşıyor. O yüzden benim tavsiyem genç avukatlara bir konuda uzmanlaşmaları, bir konuya yönelmeleri ve bu konuda kendileri eğitim alarak geliştirmeleri.
Hı hı. Siz peki bu mesleki kariyeriniz boyunca bir ekleme yapacağım ama en çok neyde zorlandınız? Bir kadın olarak davalardan davalara koşarken en çok zorlandığınız konu ne oldu?
Aslında çok fazla zorlandığımı söyleyemem. Ama bu benim biraz daha karakterimle ilgili bir <laughs> mevzu. Aslında kadın avukatların şöyle bir problemi olabiliyor. Hani çok fazla böyle her yere girip çıkıp işte bir takım görüşmeler, mesela gece vakti bir takım görüşmeler vesaireler falan olabiliyor.
Hı hı.
Bu tarz işlere giderken biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Onun dışında erkek ya da kadın bu meslekte tabii ki bir şey fark ettirmiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Hakimleri zorluyor muyuz biraz dava süreçlerinde?
<laughs> Evet, tabii ki.
<laughs>
Sonuçta dosyamıza çalışarak gidiyoruz, vakıf olarak gidiyoruz, iyi hazırlanarak gidiyoruz.
Hı hı.
Bu durumda tabii ki herhangi bir hukuksuzlukla vesaireyle karşılaşmamak için dosyaya vakıf olduğumuz zaman hakimleri de zorladığımız doğrudur.
Hı hı. Peki özellikle Türkiye'de yönetmelik açıklarından, hukuksal çelişkilerden yana sıkıntı yaşıyor muyuz?
Yaşıyoruz, evet.
Hı hı.
Bazen önümüze gelen dosyalarda farklı uygulamalardan dolayı özellikle idari hukukunda bu tarz problemler yaşıyoruz, evet.
Hı hı.
Ama bunlar zamanla düzeltiliyor. Hani bunlarla ilgili şikayetlerimizi yapıyoruz. Bunlarla ilgili gerekirse iptal başvurularını vesaireleri yapıyoruz. Bunu barolarımız da yapıyor.
Hı hı.
Bizler de bireysel olarak da yapabiliyoruz.
Hı hı. Zaten baroya da kayıtlısınız. Oradan da size ulaşabiliyorlar tabii ki.
Tabii ki mecburuz. Aynen öyle, evet.
Hı hı. Peki son olarak sektörünüz adına, işiniz, mesleğiniz adına var mı seyircilere, yetkililere söylemek istedikleriniz?
<laughs> Biraz daha etkinliğimizin artırılmasını talep ederim aslında.
Hı hı.
Yani özellikle mesela evrak araştırmaları konusunda, delil toplama konusunda avukatların etkinliğinin daha fazla arttırılması gerektiği kanaatindeyim. Mesela ceza davalarında savcılar bu işi yapıyorlar biliyorsunuz. Aslında savcılar da devletin avukatıdır. Onlar da iddia makamındadır. Biz de savunma makamında olarak biraz daha etkinliğimizin arttırılması mesleğimizi gayet rahatlatacaktır.
Hı hı. Savcılarla peki sıkıntılar yaşanıyor mu? Devletle bir, yönetimle bir çatışma yaşanıyor mu avukatlar arasında?
Aslında bizim dediğim gibi mesela bir olayı, bir vakayı ortaya koyacağımız zaman elde edeceğimiz bir takım delillerin toplanmasını talep ediyoruz biz. Bunlar için aslında bunu talep etmekten öteye, çünkü burada aksaklıklar çıkabiliyor veyahut da savcılar çok fazla zaten iş yükü altındalar. Bu tarz yetkiler bize verilse, biz gidip alsak, biz toplasak çok daha hızlı ve etkin bir soruşturma yürütülebilir. Bu anlamda savcılarla bazen çatışmalar yaşayabiliyoruz.
Çok fazla dosyamız gecikebiliyor veya istediğimiz talepler veya toplanması istediğimiz deliller bazen gözden kaçabiliyor. Bu tarz sıkıntılar yaşıyoruz.
Hı hı, anladım. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istedikleriniz var mıdır?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Çok memnun olduk tanıştığımıza. Çok değerli, önemli bilgiler aldık efendim.
Biz de çok memnun olduk. Teşekkürler.
Dediğimiz gibi özellikle miras hukuku anlamında ben seyircilerimizi, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı bilgilendirdiğimizi düşünüyorum. Tabii ki biz yolculuğumuza devam edeceğiz. Şimdi Simge Hanım'a sözü bırakıyorum.